Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh ikide bir bölümlüğüne Selahaddin Eyyubi olup Kudüs'ü almaya çalışacağız. Umarım güzel bir video çıkarabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız çok sevinirim. Şöyle videomuza geçelim. Hocam gönül isterdi ki Kudüs şu anda Haçlıların elinde olaydı ama maalesef böyle olmuyor. Bu arada Kudüs'ün İngilizcesi yazıyor burada. Normalde burası Kudüs. Şöyle aslında yakınlaştırdığımızda da biraz anlaşılıyor gibi. Şöyle göstermemiz gerekirse. Şöyle ben şimdi kuşatmayı başlatacağım. Ama bizden kimse katılmasa iyi olurdu ya. Tek başıma girsem daha iyi olur gibiydi. Şöyle hocam şimdi gireceğiz. Umarım güzel bir video çıkarabiliriz. Şöyle bu arada orduyu da göstereyim. Bunları kendimiz ürettik. Kendi oluşturduğumuz ordular. Aslında bu şekilde hocam oyunun en güçlü orduları bunlar. Bu ürettiğim ordular. Şu anda şöyle biraz daha net göstermem gerekirse savunmaya mesela solda baktığımızda savunma yüz üzerinden yüz bir. Biraz değişik. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi elit bu arada. Yani hepsini en sağlam şekilde dizayn etmeye çalıştım. Ee, şu anda kuşatma kuruluyor. Kuşatma kampı kuruluyor. Moğol Lordları da katılsın. Biraz daha büyük bir savaş olsun. Daha iyi olur. Şöyle. Hocam sen git ya. Bir dakika dur. Şunu bir yollayamam ben ya. Şöyle bir git sen Sivas'a git ya. Şöyle dibine bir girelim hocam o zaman. Şöyle. Hocam sen Sivas'a git. Heh, tamam. Tek başıma halledeceğim burayı. Ee, umarım gerçekten e, alabiliriz. Yani alamayabiliriz sonuçta. Çünkü Kudüs büyük bir kale. İçeride üç yüze yakın eleman varsa bizi zorlar. Öyle söyleyeyim. Of hocam dört yüz. Hocam sen geri gelemez misin ya? Şu anda içeride biraz eleman fazla da. Hala da artıyorlar bu arada. Şöyle ben bir dakika kuşatma kampını bir kurayım. Hatta dur, ne yapalım hocam biliyor musun? Bir dakika. Şöyle yapalım. Burada buluşalım. Bir kısmı buraya gelse. Biz de biraz fazla olalım hocam. Çünkü saldırıyı gerçekleştiren taraf biz olacağız. Tamam, full şeyler geliyor bak. Ee, Anadolu Selçuklu Lordları geliyor. Tamam. Fazla da gelmesinler bir dakika. Bu kadar yeter mi? Tamam hocam yeter bu kadar. Gerisi gelmesin. Şöyle içeride Eyyubi askerleri var.
Burada da var aynı şekilde. Ee, Moğol askerleri de var. Ondan sonra Anadolu Selçuklu'da sanki gördüğüm gibi. Ama şu an burada yok aynen. Tamam hocam, şöyle gireceğiz. Ee, şu anda sekiz yüz yetmiş yediye dört yüz yetmiş ama gerçekten e, bu kale alınması zor bir kale. Öyle söyleyeyim. Şöyle savaşı başlattım. Hocam umarım alabiliriz. Kale köşeleri şu anda e, mancınıklarla, arbaletlerle dolu. Gerçekten zor bir kale. Hani alamazsak da ben şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi zor kale abi. Şu anda meydanda yüz doksan beş kişi bizden var. yüz beş kişi onlardan var. Ee, kapı yıkılana kadar bizden bayağı bir eriyen olacaktır. Burada da en son Novgorod'da yaptığım taktiği yapmaya çalışacağım. Bizim kuşatma makineleri hasar almasın diye kendim biraz daha önden atmaya çalışacağım ama şu anda alevli mancınıklar fırlatıyorlar. Gerçekten işimiz zor gibi. Şu anda bizden ölen yok. Evet, bir kişi gitti bunu söylerken. Şöyle kendimi önden atıp odağı kendime çekmeye çalıştım ama şu anda kimse odaklanmıyor bana hocam. Şöyle sağ sol, gerçekten kimse odaklanmıyor bana, bu sıkıntı. Kuşatma makinalarımıza ve e, hocam odaklanma be ona ya. Ram tahrip şu anda, işler sıkıntılı. İkincisinin gelmesini bekleyeceğiz. Mancınıklar direkt köşelere odaklanıyor. Şu anda canlar az mı hocam? Canı azsa sıkıntı çıkarabilir. Gerçekten zor bir savaş. Zaten böyle büyük kaleleri almak biraz yürek ister abi. Çünkü gerçekten zor. Kule yıkıldı şu anda. İçinde ölen bayağı eleman var. Aynen öyle hocam. Gördüğünüz gibi hepsi yerlerde. İkincisi de mi yıkılmak üzere? İkincisine de bakalım. Evet, şu anda bizim mancınıklar da geldi. Kapıya odaklan-, odaklandılar. Kapıyı da halletmek üzereyiz. Şu anda biz de biraz etkimizi gösterdik. Şu anda kapı yıkıldı hocam. İçeriye girdik sayılır. Şu anda Kudüs semalarındayız. Hadi aslanlar. Haydi bakalım. Hocam bu arada yalnız tam Selahaddin Eyyubi olmadık mı ya? Dur bir dakika. Vallahi sanki tam olduk gibi. Yani elimizden geldiğince yaptık bir şeyler. Şöyle şu anda tamam hocam, iyi başladık ya. Ee, bizden kuleler yıkıldı. Kuşatma kulesi yıkıldı. Ee, şey tahrip oldu.
Tokmak tahrip olsa da yine içeri girmeyi başardık bir şekilde. Şu anda Moğolların elinden burayı alacağız abi. Dayanıklılığım biraz düşük. O yüzden biraz böyle arada beklemek zorunda kalıyoruz. Şu anda canım yaralandı. Şöyle hocam şuradan atıyorlar bana bu arada. Kendimi şöyle şu taraflara doğru atsam iyi olacak. Bir dakika hocam. Şöyle şimdi şu tarafa doğru girdim. Tamam, düşman takviye birlikleri geliyor. Ben buradan bir iki elemana daha indirsem iyi olur gibi. Şöyle şunlara da odaklanalım. Hocam her yerde adamlar var şu an. Yani sağdan soldan atıyorlar. Mancınıklar da şu an burayı hedef alıyor. Mancınıkların önemi de aslında bu savaşta biraz daha ortaya çıktı gibi. Mancınıklar gerçekten önemli hocam. Şöyle kalenin yukarısına da çıkmayı düşünüyorum. Bir dakika hocam, canım yeter umarım. Biraz zor gibi duruyor ama. Biraz dayanıklılığım artsın, ondan sonra çıkalım abi yukarıya doğru. Şu anda e, bayağı onlardan da katılan oldu. Savaş meydanında şu anda dengiz abi. doksan dokuz kişi bizden var. doksan dört onlardan, bize de takviye geldi, süper. Süper abi, dayanıklılığımız arttı. Şöyle hocam açın arayı. Hocam arayı açın be. Şu elemanı yukarıdan halledelim. Sıkıntı çıkarmasın. Hocam gözünü seveyim, aç arayı. Hayda. Burası böyle tıkandı abi. Şöyle şu an şu tarafa dönsem. Buradan gelen elemanlar var mı abi? Şunu elime alabiliyor mu? Tamam. Nereye atacağım peki? Ben kullanabiliyorum değil mi şu an bunu? Oo, bayağı iyi lan. Bir dakika. Al lan. Oo hocam. Lan bir an ustası olduk da iki dakika sonra geberdik ya. Öbür taraf boyladık. Tamam, sıkıntı yok hocam. Aa, iki vuruş da buradan yaptık. Şu anda bizimkiler savaşa gelmeye, kaleye girmeye devam ediyor. İçeride de bayağı elemanlarımız var. Şöyle hocam. Dışarıdakiler de geliyor usul usul. Şöyle buradan yeni kuşatma kulesi katılıyor. Güzel abi. Şu anda ne durumda hocam savaş? Bizden de bayağı kayıp var. Onlardan da var. Savaş devam ediyor abi. Şöyle biraz da izleyici moduna geçelim. Ee, yukarıya çıkar çıkamadık ama yukarıya çıkan birini yukarıya çıkan birini gözlemleriz abi. Şöyle şu anda bizimki burada tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor ama işi zor.
Sanki savaş biraz daha onların lehine dönüyor gibi gördüm ama hayır. Güzel. Alacağız abi rahat şekilde. Şu anda yüz yetmiş dokuz kişi kaldı onlardan. Ee, rahat şekilde aldık. Ürettiğimiz askerler oyunun en güçlü ordularıydı abi. Ee, gerçekten. Yani zırh olarak iki yüz yetmiş altı savunmaya sahip olması lazım. Ee, botlar zaten maksimum seviyede. Kask aynı şekilde maksimum seviyede. Yani her şeyin maksimum, maksimumunu orduda e, vermeye çalıştım tüm elemanlara. Başarılı da olduk sayılır. Yani bu ordu devrilmez abi. Bu ordu e, hiçbir şekilde yere, sırtı yere gelmez abi. Ben öyle düşünüyorum. Bu orduyla büyük savaşlar da yapabiliriz. Yani tabii sizin isteklerinize bağlı. Bu arada şuna da değinmeyi unutmayalım. Yeni serimize başlayacağız. Ee, yeni serimiz için de topluluk bölümünden anket açtık. Ona da katılmayı unutmayın. Ee, üç seçenek sundum sizlere. Biri e, Çaka Beyliği. İkincisi e, Avrupa Hun İmparatorluğu. Üçüncüsü de Memlükler. Bunlardan birinin serisini yapacağız. Ee, öyle abi. Umarım güzel serilerde çıkarabiliriz. Son elli kişi kaldı hocam. Bunları da halletmek üzereyiz. Bize de tekrardan takviyeler geldi. Ben de yeniden mi doğdum? Hocam yeniden doğdum. Allah Allah. İlk defa denk geliyorum ha. Hocam yeniden doğmak varmış. Nasıl iş? Abi bari elemanlar bitmeyeydi. Şu anda içeride bayağı eleman olsaydı güzel olurdu da. İçeride de on kişi kaldı. Ben kale kapısına varmadan hallederler. Kudüs'te aldık şu anda. Dediğim gibi gönül isterdi ki e, Haçlılarda olsun. Ama işte Kudüs Moğolların elindeydi. Hallettik abi. Hallettik bir şekilde. Bayağı da hani elemanları e, kaç kayıp var abi? Bayağı beş yüze yakın ya. beş yüze yakın kayıplar var. Bizdense elli sekiz ölü var. yüz elli bir yaralı. Şöyle Moğolların tek kalesiydi abi bu arada burası. O yüzden de aslında bunu videoya almak istedim. Evet, Selahaddin Eyyubi önderliğinde Kudüs'ü de ele geçirdik. Şöyle bu tür içeriklerin devamı için e, dediğim gibi videomuza like atarsanız ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.